Şimdi elimizde rulo, kalem, yapıştırıcı makas var. Şimdi kalemlik yapıyoruz. Şu anda evet. Şimdi makası alıyoruz. Burayı kesiyoruz. İlk burayı bir keselim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda kestik, böyle bir şey yaptık. Ee, bunun altına yapıştırıyoruz. Yapıştırıcı alıyoruz.
İçine. İçine sür içine.
İçine sürüyoruz. Açıyoruz. Tamam. Böyle, böyle, böyle sürüyoruz. Şimdi kapatıyoruz yapıştırıcımızı. Ee, buradan hı, buraya yapıştırıyoruz. Buradan.
Evet.
Evet. Şu an yapıştırıyoruz.
Tamam. Dur, başla.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu yapıştırdık.
İki.
Şimdi bunu yapıştırdık.
Baba bak iki.
Şimdi bunu boyayacağız.
Bak baba.
Arkadaşlar, acaba hangi renge boyasak?
Hangi renklerimiz var Yusuf Bey?
Hangi renkler? Yeşil, sarı, yeşil, mavi.
Tamam.
Onu çıkar.
Siz hangi rengi seviyorsunuz?
Kal. Ee, ben bu rengi seviyorum.
O rengin adı ne? Mavi mi?
Mavi.
Koyu mavi.
Koyu mavi bunun adı.
O zaman maviye boyayalım.
Maviye boyayalım.
Anne bu benim.
Şimdi bunu. Arkadaşlar şimdi rengimi seçtim. Kırmızıya boyuyorum şimdi.
Abi. Aa.
Hangi renge boyuyorsun?
Kırmızı.
Kırmızı senin en, en sevdiğin renk mi?
Aa. Aa baba bu da kırmızı.
Evet.
Evet, kardeşi var. Kardeşi de ver.
Şu anda boyuyoruz.
Başka hangi rengi seviyorsun?
Başka bir tane bunu seviyorum. Şimdi de bunu boyuyoruz.
Hangi renk o?
Mavi koyu.
Evet.
Baba ben yine bir tane mavi aldım ama bu sefer değişik. Şu anda boyuyoruz.
Evet, çok değişik bir renk oldu.
Evet. Ben var mı? Bunu var ben de bunu boyayacağım. Şimdi bitirdik. Kalemlerimizi koyuyoruz.
Altına bakalım nasıl yapmışsın.
Altını şöyle böyle yapıştırdık. Kurudu.
Evet, evet sonra kalemlerimizi.
Kalem kalemlerimizi buna koyuyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet.
Videomuz bitti.
Siz isterseniz evde yapabilirsiniz.
Bye baba, ben de abime. Siz de isterseniz böyle yapabilirsiniz.
Kalemini kaldır.
Kalemliğimi kaldırıyorum. Buraya koyuyorum. Aa, çok güzel.